Anlatıldığına göre Firavun'un karısı Asiye imanını kocasından gizlemekteydi. Firavun karısının iman ettiğini anlayınca ona işkence yapılmasını emretti. Firavun karısına dininden dön diye her türlü işkenceyi yaptırdı fakat Asiye dininden dönmedi. Büyük sopalar getirerek dininden dönmesi için vücuduna vurdu. Asiye'den şu cevabı aldı: Sen ancak bedenime karşı zorbalık yapabilirsin. Kalbim Rabbimin himayesi altındadır. Bütün organlarımı tek tek kessen bile bu ancak Rabbime olan muhabbetimi arttırır. Tam bu esnada Musa aleyhisselam oradan geçer. Asiye ona seslenerek der ki: Ey Musa, Rabbim benden razı mı yoksa öfkeli mi söyle. Musa aleyhisselam şu cevabı verir: Ey Asiye, göklerdeki melekler özlemle seni gözlüyorlar. Allahu Teala seninle iftihar ediyor. Ne istiyorsan bana söyle, isteğin mutlaka yerine getirilecektir. Bunun üzerine Asiye şu dilekte bulundu: Rabbim bana katından cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar. Selman radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Asiye'ye kızgın güneşin altına bırakılmak suretiyle de işkence yapıyorlardı. Onu güneşin altına bırakıp gittiklerinde melekler kanatlarıyla onu gölgelemekte ve cennetteki evini göstermekteydi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle nakleder. Firavun karısı Asiye için yere 4 kazık çaktırmış, onu yatırıp bağlatmış ve göğsü üzerine değirmen taşı koydurarak güneşin altına bırakmıştı. Asiye bu halde iken başını kaldırmış, Rabbim bana katından cennette bir ev yap diye dua etmişti. Hasan-ı Basri der ki, Allahu Teala Celle Celaluhu ona en şerefli kurtuluşu nasip etti ve cennette yüceltti, orada yiyip içer. Bu hadise şunu gösteriyor. Başımıza mihnet ve musibet geldiğinde Allah'a sığınıp iltica etmeli ve ihlasla ondan kurtuluş istemeliyiz. Bu tarih boyunca müminlerin ve salihlerin uyguladıkları gelenektir.